Merhaba Adnan Bey, ben sürekli A9 TV'yi izliyorum. Ama siz komünizmi neden sürekli kötülüyorsunuz, ben onu anlamadım, onu sormak istiyorum.
Yakışıklı, komünizmde din yok, aile yok, ahlak yok, devlet yok, komünal toplum var. Yani anne bacı kavramı yok. Adam annesine bacısına da ilişkiye giriyor. Böyle bir hayat sen istemeyeceğin belli. Sen yaman bir delikanlıya benziyorsun. Dolayısıyla zor ve dehşet sistemi olan, insanlardan malını zorla alıp insanlara dağıtan bir sistemdense, Peygamberimizin güzel uygulamasıyla gördüğümüz, İsa Mesih zamanında da gördüğümüz, Kur'an'daki velayet sistemi olsa, sosyal adalet her yere dağılsa, herkes herkesin ailesi olsa, herkes herkesi evladı gibi koruyup kollasa, İslam kardeşliği, modern İslam yaşansa çok daha güzel olmaz mı? Komünizm İslam'dan sosyal adaleti aldı. Allah'ı çıkartarak yerine sadece onu koymak istedi ama onu da zor ve şiddetle elde etmek istedi. İslam sevgiyle sosyal adaleti sağlıyor. Komünizm zor ve şiddetle, polis zoruyla sağlıyor. Dolayısıyla komünizmi sen destekleyeceğini zannetmiyorum.